Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle PES 2016 nasıl Süper Toto Süper Lig yaması yapılır size onu anlatacağım. Öncelikle şuraya giriyoruz. Ben videonun linkini size vereceğim. Videonun altında bulabilirsiniz bunun linkini. Arkadaşlar bu sayfa geldikten sonra şu var ya arkadaşlar, bakın şu. Şu küçük olanı tıklıyoruz. Bu indir demek. Şuna tıkladıktan sonra buraya inmeye başlayacak. Tabii ben bunu daha önce yüklemiştim. Hadi lan. Evet, şimdi geldi. Şöyle bir RAR dosyası inecek. Ama bunun için WinRAR'la açacağız bunu. Yani şu WinRAR olması gerekiyor. WinRAR'la ile açacağız. Sonra bunu indirdikten sonra, tabii ben indirdim. Evet arkadaşlar, bunu indirdikten sonra nerede o? İndirilenler. Şu arkadaşlar PES 2006 STSL. Bunu klasöre çıkartıyoruz. Buraya çıkartıyoruz WinRAR ile. Bu çıkartıyor. Çıkarsın. Arkadaşlar ben bu arada videoyu keseyim burada. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi şu ekranı biraz küçültelim. Şundan da çıkalım. Bunu masa üstüne böyle yapalım. Masa üstüne ekleyelim. Sonra bunda da işimiz yok. İşte arkadaşlar bunda MyAdPatch diye bir şey var. MyAdPatch diye bir şey var. Bunda şimdi data klasörünü açıyoruz. Ve bu arada PES 2016'nın üstlerine sağ tuşa tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Bundan da data klasörünü açıyoruz. Ve buradaki şu data dt34 wincpk'yi bu şekilde şuraya kopyalıyoruz. Ben bunu yaptığım için kopyalamayacağım. Kopyaladıktan sonra son bir işlemimiz daha var arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir, nerede o? Şurada bir, ben direkt şunu açayım ya. MyAdPatch. Şurada bir de Konami dosyası olacak. Bu Konami dosyasını üzerine tam tıklayamadık. Bunu kopyalıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra Belgelerimdeki belgeler şu Konami şeyini silip o kopyaladığımız Konami dosyasını belgelerdeki Konami dosyasının yerine kopyalıyoruz. Ondan sonra yenile diyoruz. Yenile dedikten sonra alın size PES 2016 Türk Süper Toto Süper Lig yaması. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.